İster arkadaşlık, ister romantik bir ilişki, ister aile bağı olsun, herhangi bir ilişkideki en temel gereksinimlerden biridir. Bu nedenle bu videoda Stoacı felsefeye göre asla güvenmemeniz gereken insanların 9 özelliğini tartışacağız. Ancak bunların kim olduklarını ve özlerinin ne olduğunu tespit etmek nispeten kolaydır. Bunu elde etmek için kişinin konuşmasını ve eylemlerini analiz etmeniz yeterlidir. Bunu açıklığa kavuşturmak için bu kişilerin her biri hakkında yorum yapacağım ve onlara neden güvenmemeniz gerektiğini açıklayacağım. Başlamadan önce lütfen kanala abone olunuz, sonuna kadar kalın. Başlayalım. İlk tip insan, narsistler. Narsist bireylerle uğraşırken stoacılar bize diğer insanların davranışlarının iç huzurumuzu etkilemesine izin vermemenin önemini hatırlatır. Ben merkezci eylemlerine kayıtsız kalmak. Onların kibirleri arasında zihinsel huzurumuzu nasıl koruyabileceğimizi düşünün. Birisi sürekli kendisinden bahsediyorsa ve başkalarını pek önemsemiyorsa, o kişi güvenebileceğiniz bir insan değildir. Çünkü gözleri sadece kendilerine bakar ve sürekli kendi ihtiyaçlarını ön planda tutarlar. Narsist insanlara güvenemezsiniz çünkü kendi imajlarını sanki dünyadaki en önemli şeymiş gibi yüceltirler. Daha iyi ya da eşit olmasını isterler. Kendi imajlarını geliştirmek için her şeyi yapacak türden insanlardır ve bu zorlayıcı arzulama ve kendilerine hayran olma eylemi son derece tehlikelidir. Çünkü böyle bir kişinin imajını korumak için ne yapabileceğini bilmek imkansızdır. Arzu ediyorlar. Tipik olarak başkalarının kendi hatalarının suçunu üstlenmesine neden olan türde kişilerdir. Kendilerini empoze etmeye çalışan insanlara güvenmeyin. Çünkü bu insanlar hedeflerine ulaşmak için her an size zarar verebilirler. İkinci tür insan dedikoducudur. Stoacılık bize aynı zamanda dedikodularla ve insanlardan gelen kırıcı sözlerle nasıl başa çıkacağımızı da öğretir. Başkalarının bizim hakkımızdaki fikirlerine güç vermek, birisi başka bir kişinin sırlarını saklıyor, birisi bir bilgiyi ifşa ederse veya paylaşırsa, aynı kişinin size de aynısını yapması, yani arkanızdan sizin ve hayatınız hakkında dedikodu yapması muhtemeldir. İnanın böyle bir şeyin olacağı neredeyse kesin.
Birisi dedikodu yaptığında, bu sadece bir alışkanlık değil, saf zevk için yapılan bir eylemdir. Bu nedenle birisi arkadaşınız olduğu için sırlarınızı başkalarına söylemez. Sakın düşünme, bu hatayı yapma, dedikodudan elde edebileceğiniz tek avantaj bilginin yayılmasıdır. Çünkü o zaman dedikoduyu söylemeniz yeterlidir ve onlar sizin için tüm işi yaparlar ve söylenilen her şeyi anında yayarlar. Üçüncü tür insan, sizi sürekli kızdıran kişi konu gergin veya manipülatif insanlarla uğraşmaya gelince, metanet bize kendini yansıtma pratiğini öğretir. Duygusal tepki vermek yerine durup kendi algılarımızın ve tepkilerimizin durumu nasıl etkilediğini düşünebileceğimizi sunar. Hayatınızda zor bir dönemden geçiyorsanız ve birine karşı sabrınızı kolaylıkla kaybediyorsanız, o kişi yüzünden değil, içinde bulunduğunuz günlük stres nedeniyle. Bu daha sakin olduğunuz ama sürekli sinirlendiğiniz bir durumdur. Belirli bir kişinin etrafında ise durum tamamen farklıdır. Eğer o kişi sizi sürekli sinirlendirme yeteneğine sahipse, bunun nedeni kafanızı karıştıran fikirler ortaya atarak sizi sinsice kışkırtmaları ve şüphelerinizi küçük dozlarda azar azar beslemeleri ve böylece onların duygusal ve psikolojik oyunlarını tam olarak anlayamamanızdır. İnanın sırf zevk için bu şekilde davranan insanlar var. Bu yüzden bu incelikli küçük oyunlara dikkat edin. Çünkü karşınızdaki kişi sizi her zaman sinirlendirecek şeyler söylüyorsa ve siz bunun farkına bile varmazsanız, onun oyununa gelmiş olursunuz. Dördüncü tür insan, kararsız insanlardır. Kararsız bireyler söz konusu olduğunda metanet bizi istediğimiz şeylere odaklanmaya teşvik eder. Kendi kararlarımızı ve eylemlerimizi kontrol edebilir. Bu kişilerin neden güvenilir olmadığını açıklamak kolaydır. Karar vermekte sürekli tereddüt eden birine nasıl güvenebilirsiniz? Hayatlarının yönünü bile belirleyemiyorlarsa onlara nasıl güvenebilirsin? Aynı zamanda tamamen öngörülemezler çünkü kendi kişilikleri tam olarak oluşmamıştır. Dolayısıyla kararlarının ne olacağını tam olarak bilemezsiniz. Harekete geçebilecek ve izlemek istediği yolu seçebilecek kadar güçlü bir kişiliğe sahip olmayan kararsız bireylerdir. Bu noktada açık olmak gerekirse, kararsız bir insana güvenmek, bıçak taşıyan bir çocuğa güvenmeye benzer. Siz etrafta olmadığınızda ne yapacakları belli olmaz. Beşinci tür insan, iki yüzlü insanlardır. Stoacılık dikkatli olmayı tavsiye eder, onların eylemleri hakkında endişelenmek yerine kendi içimizde erdemi geliştirmeye odaklanabiliriz. Muhtemelen siz de benzer bir deneyim yaşadınız.
Sizden hoşlanıyor gibi görünen ama arkanızdan sizin hakkınızda dedikodular yayan ve bu davranışı diğer insanlara da yayılan insanlardır. Bu nedenle başkaları sizin hakkınızda kötü konuştuğunda şaşırmayın. Bir an gülümsüyorlar ve arkadaşça davranıyorlar. Bir sonraki an sizin hakkınızda olumsuz konuşuyorlar. Bu tür davranışlara tavsiyem şu: bunu fark etmeye başladığınızda ilişkiyi olabildiğince hızlı bitirmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Altıncı tip insan çok fazla meraklıdırlar. Stoacı bir bakış açısıyla konuşmalarda sınırlar koymak ve bilgileri dikkatli bir şekilde paylaşmak önemlidir. Stoacılık, zararlı bilgilerin açığa çıkmasına yol açabileceğinden merakı doyumsuz olan kişilerden uzak durulmasını önerir. Üstelik bu merak kıskançlıktan da kaynaklanabiliyor. Bağlantılı olabilir. Bu nedenle bilgileri kiminle paylaştığına her zaman dikkat edin. Sonuçta kişinin bilgilerinizi gelecekte zararlı bir şekilde kullanma niyetinde olmadığından emin olmak zordur. Birisi sürekli bir şeye merak gösteriyorsa uzaklaşmak veya o kişiye güvenmemek en iyisidir. Ancak mevcut konuşmada bir şeyi çok net bir şekilde ortaya koymak önemlidir. Bunu aşırı merakla karıştırmayın. Demek istediğim, birini tanımaya başladığınızda ya da bir arkadaşınızla konuşmaya başladığınızda o kişi ara sıra bir konu arayabilir ya da hayatınız, işiniz, çalışmalarınız hakkında sorular sorarak sizi daha iyi tanımaya çalışabilir. İşiniz, çalışmalarınız gibi bu konuşmanın sadece normal bir kısmıdır. Ancak anlamanız gereken şey şu ki meraklı kişi sürekli olarak hayatınız ve bazen de hassas konularınız hakkında sorular soracak kişidir. Örneğin kişi maaşınızı sorabilir ki bunu sormak zaten biraz tuhaftır. Cevap vermemeye karar verirseniz ve konuyu değiştirirseniz kişi aynı soruyu daha sonra tekrar soracaktır. Bahsettiğim şey bu. Bu, güvenimizi vermeden önce dikkat etmemiz gereken insan tipidir. Yani bu tür insanlara güvenmemekle kalmaz, fırsatınız varsa onlardan uzaklaşın. Yedinci tip insan, herkesle arkadaş olan kişidir. Stoacılık bize başkalarının bizi nasıl algıladığını kontrol edemeyeceğimizi hatırlatır. Stoacılar, evrensel onay aramak yerine özgünlüğü geliştirmenin önemini vurgulamıştır. Herkese gülümseyen, herkes için en iyisini dileyen, herkese sarılan ve her zaman yapabileceğini söyleyen kişilere güvenmek mi? Kısacası popüler olmak, dışa dönük olmak ve herkesi memnun etmek isteyen ünlü tiplerden biri.
Birini sırf bu özelliklere sahip olduğu için yargılamam gerektiğini söylemiyorum. Benim tavsiyem körü körüne güvenmemenizdir. Çünkü herkese gülümseyen, herkesi memnun etmeye çalışan, sürekli sözler veren birinin tek amacı popüler olmaktır. Amacı ilgi odağı olmaktır. Yani onun için sen sadece başka bir insansın, kazanılması gereken başka bir insansın. Bu tür insanlar ilgi peşindedirler, yanılsamalarla yaşarlar. Bunu bilerek şüphelenmek her zaman iyidir. Çünkü son derece popüler olmak isteyen dışa dönük kişi hızla bir başkasının yerini alacak ve sıradaki kişi olacaktır. Bir stoacı sürekli olarak öz değerlendirmenin önemini vurgulayacaktır. Başkalarını eleştirerek zaman harcamak yerine stoacılar kendimizi ve karakterimizi geliştirmeye odaklanır. Odak noktamız kendimizi ve karakterimizi geliştirmekse, eğer kişi dedikodu yaparak veya birinin imajını zedelemeye çalışarak diğer insanları eleştirmeye zaman harcıyorsa, bu kişi muhtemelen kötü karakterli bir kişidir. Bir insan bunu düşünebilir mi? Zamanını dedikodu yaparak ve başkaları hakkında kötü konuşarak geçiriyorsa, kendi işine bakmak ve kendini geliştirecek başka işler yapmak gibi yapacak işleri olan düzgün bir insansan, muhtemelen bunu yaptığını hayal ediyorum. Hakkında konuşma, başkalarının hayatlarını aşırı derecede eleştirenlerin yapacak daha iyi bir işleri olmadığı ve başkaları hakkında gereksiz yorumlar yapacak kadar mutsuz oldukları burada söylemek istediğim şey. Bu nedenle bu tür kişilere karşı şüpheci olmayın, saygı göstermeyin ve anlayışlı olmayın. Çünkü eğer birisi başkaları hakkında kolaylıkla kötü konuşursa, sizin hakkınızda da kolaylıkla kötü konuşmaya başlayabilir. Eğer bu kadar ileri gittiyseniz, helal olsun. Bu noktaya kadar bu özelliklerden bazılarına sahip olan birine güveniyorsanız ve saygı duyuyorsanız aşağıya yorum yapın. Ama bekleyin, henüz bitmedi. Size gösterecek iki insan tipi daha var. 8. tip, her zaman birçok problemin içinde olan insanlardır. Stoacılar, şansı veya koşulları suçlamak yerine bizi kararlarımızın ve duygularımızın sorumluluğunu almaya teşvik eder. Bu insanlar problemler ve entrikalarla yaşarlar, şanssız olduklarını iddia ederler ve hayat bir cezadır. Her gün yeni bir zorluk ortaya çıkar ve her gün yeni bir sonuç getirir derler. Kişi oradadır ve herkese ne olup bittiğini bilmediğini söyler, her şeyin zor olduğunu belirtir. Sonuç olarak bu tür insanlara dikkat edin.
Şüphelenmekte yanlış bir şey yok. Çünkü kişinin sorunları varsa bu bir tesadüf değil. Ona karşı komplo kuran evren değil, her gün kendini sabote eden kişidir. Muhtemelen kötü kararlar verirler, hatalarından ders almazlar ve muhtemelen duygularını kontrol edemezler. Bu yüzden bu tür bireylerden şüphelenmenizi tavsiye ederim. Çünkü eğer onlara üzücü ve zor hikayelerinde her zaman yardımcı olabilirseniz, isteyecek kadar sempati duyarsanız, sorunları hızla sizin sorununuz haline gelebilir. Bu yüzden dikkatli olun, engelleri toplayın ve bunun gibi dramların tek bir gerçek zorluğu vardır. O da kendileridir ve sanırım bu zorluğun etrafınızda olmasını istemezsiniz. Dokuzuncu tip insan, sizin söylediklerinizi dinliyormuş gibi yapan insanlardır. İnsanların dinliyormuş gibi yaptığı durumlarda metanetlilik rehberlik eder. İddialı olmamızı ve gerekirse zenginleştirici sohbetlerden uzaklaşmamızı önerir. Bir şey söylediğinizde ve bir fikri paylaşmaya çalıştığınızda basit bir "evet, anlıyorum, bu doğru" diye yanıt veren ve başka hiçbir şeyle yanıt vermeyen insanları tanıyorsunuz. Bu sinir bozucu ve hatta saygısız olabilir. En kötüsü kişinin istediğini söylemesi ve konuşmamasıdır. Sıra size geldiğinde dinliyormuş gibi yaparlar, telefonlarıyla dikkatleri dağılır veya ne söylediğinizi pek umursamadan aynı fikirde olurlar. Yani sizi duydular ama aslında dinlemiyorlar. Dürüst olalım, bir konuşmada asgari gereklilik karşı tarafın söylediklerinize dikkat etmesidir. Aksi takdirde bu bir konuşma değildir. Yani bir gün birisiyle konuşuyorsanız ve o kişi size dikkat etmiyorsa veya daha kötüsü siz konuşurken telefonunu kullanmaya başlarsa, söylediklerinizi dinlemediğini açıkça gösteriyorsa konuşmayı bırakın. Duvarlarla konuşmaya değmez. Karşınızdaki kişi dikkat etmiyorsa veya sadece numara yapıyorsa zamanınızı boşa harcamayın. Durum buysa ayağa kalkın ve söyleyin. Gidiyorum. Sonuçta söyleyecekleriniz size yetecek. İlgilenmeyen insanlarla zaman harcamanıza gerek yok. Özetle, güveni zedeleyebilecek farklı insan türlerini analiz etmek, bize daha özgün ve anlamlı ilişkiler arayışında değerli dersler sağlar. Stoacı öğretileri benimseyerek iç huzurumuzu korumayı, erdemi geliştirmeyi, özgünlüğü uygulamayı ve zor durumlarda öz kontrolü kullanmayı öğreniriz.
Neyse, bugünlük bu kadar. Bu videonun sonuna geldik ve bu kadar tavsiyenin işinize yarayacağını tüm içtenliğimle umuyorum. Bu kanalın önemli bir parçası olduğunuzu unutmayın. Dolayısıyla bu video bir şeyler düşünmenize veya öğrenmenize yardımcı olduysa, daha fazla insanın metanetli bilgeliğin güçlerini keşfetmesi için bir beğeni ve yorum bırakın. Ne yorum yapacağınızı bilmiyorsanız sonuna geldiğinizi bana bildirmek için güçlü ol yazın ve henüz abone olmadıysanız abone olun. Kişisel gelişim yolculuğunuzda her küçük adımın önemli olduğunu unutmayın. Zafere doğru ilerlemeye devam edin. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve Yaradan'a sığının.